Herkese merhaba kıymetli arkadaşlarım. E, bu videomuzda Gazneliler Devleti'ni inceleyeceğiz. Ama onun öncesinde şöyle bir halınızı hatırınızı sormak istiyorum. Ee, İnşallah iyisinizdir. Ee, çalışmalar iyi gidiyordur. Ee, Allah nasip ederse inşallah da e, muvaffak oluruz hepimiz. Ee, böyle diyerek hemen dersimize başlayalım. Yine kafanıza takılan olursa, işte muhabbet etmek isterseniz lütfen alta yazın. Ee, İnşallah cevap veririm. Şimdi Gazneliler Devleti tarihte Yeminiler olarak da e, bilinen devlettir arkadaşlar. Bu ifadeye dikkat, çünkü bunu e, bazen soruyorlar. Nerede ne zaman kurulmuştur derseniz Afganistan'ın Gazne şehrinde kurulmuştur. E, bakın burada kırmızıyla yazdığım şeye dikkat edin. Çünkü sorularda bize kurulduğu bölgenin ismini alan devlet, devletler olarak soruyor. E, Gazneliler de kurulduğu şehrin ismini almıştır. E, kurucusu Alptigin'dir arkadaşlar. E, ancak bağımsızlığını ne zaman, kimin zamanında kazandılar derseniz e, Sebüktigin zamanında bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. E, ancak kurucusu Alptigin'dir. E, Alptigin tarihte padişah unvanını kullanan ilk kişidir arkadaşlar. Bakın buna dikkat edin, tamam mı? Padişah unvanını kullanan ilk kişi kimdir? E, Gazneli Devleti'nin kurucu hükümdarı Alptigin'dir diyeceğiz. Ee, en önemli hükümdarı kim derseniz, bakın şurada bir tane resim var. Bu resmi e, sık sık göreceksiniz. Buna dikkat edin. Kimi görüyoruz? Mahmut Hoca'yı görüyoruz değil mi? Mahmut Hoca kafasında bir tane taç takmış. Demek ki böyle bir imparator, bir hükümdar. Bir devletin başı yani. E, elinde de ne görüyoruz? Gaz lambası görüyoruz. Gaz lambası Mahmut, Gazneli Mahmut. Gaz lambası Mahmut, Gazneli Mahmut. Bizim için Gazneli Devleti'nin en önemli hükümdarı, en parlak dönemini yaşatan hükümdar padişah e, Gazneli Mahmut'tur arkadaşlar. Tamam mı? Gazneli Mahmut'tur. E, Gazneliler biliyorsunuz Türk İslam devletlerinden ve İslamiyet'i koruyan ilk Türk devletidir. Bu bizim için önemli. E, ne yapıyordu? Abbasi halifesini Şibiveyh oğullarına karşı kor- koruyordu. E, hatta bunun sonunda da Abbasi halifesi kendisine Sultan unvanını vermişti. O yüzden ne diyeceğiz? Tarihte sultan unvanını kullanan ilk kişi Gazneli Mahmut'tur arkadaşlar. Tamam mı? Zaten bunu e, tekrar söyleyeceğim. İmparatorluk özelliği taşıyan ilk Türk İslam devletidir. E, niye imparatorluk özelliği taşıyor? E, hakim olduğu coğrafya çok geniş arkadaşlar. E, bu sebeple imparatorluk özelliği taşıyor. E, ancak buna rağmen çok uzun ömürlü olmuyor. Hemen mesela e, kuruluş ve yıkılış tarihine bakın. dokuz yüz altmış üç bin yüz seksen yedi. E, kaç yıl yapıyor? iki yüz yıl kadar yapıyor değil mi? iki yüz yirmi yıl kadar. E, niye böyle hocam? Hemen onu da söyleyeceğim.
Ama onun öncesinde bir şuraları bir halledelim. E, tarihte Hindistan üzerine on altı on yedi, yani bazı kaynak on altı bazısı on yedi diyor. E, sefer düzenlenmiş. Bu seferin amaçları var arkadaşlar. İslamiyet'i yaymak ve İslam dünyasının liderliğini ele geçirmek. E, zaten bu seferler Abbasi halifesinin isteği üzerine yapılıyor. E, o sebeple zaten İslamiyet'i yaymak e, amaçlardan. Aynı zamanda e, Hindistan'ın yeraltı ve yerüstü kaynaklarını da ele geçirerek gücüne güç katmak arkadaşlar. Tamam mı? E, bu seferlerden en önemlisi bizim için Sumnat ya da Somnat e, seferidir. E, bu seferlere dikkat edin. Bu seferlere ünlü bilim insanı, e, Türk İslam bilim insanı Biruni de katılmıştır arkadaşlar. Hatta Gazneli Mahmud ne demişti Biruni için? Sarayımın en değerli hazinesi demişti. Bu ifadeyi lütfen e, kafanıza iyice oturtun. E, bu seferlerin sonucunda da, Sumnat seferlerin sonucunda da e, kendisine put kırıcı ünvanı veriliyor. Put kırıcı. E, bu verilen ünvanların hepsini e, hafıza teknikleri videomda topladım. Onu da burada e, işleyeceğim. E, şimdilik bu dursun, tamam mı? E, bu seferlerin sonucunda günümüzdeki Pakistan, Bangladeş, Afganistan gibi devletlerin temeli atılmıştır arkadaşlar. Yani oraya, Hindistan'a, o zamanlar e, bu bölgelerin hepsi Hindistan'daydı. E, Gazneli Devleti İslamiyet'i oraya götürünce o bölgede e, Müslüman devletler oluştu arkadaşlar. E, günümüzde de zaten bu devletleri biliyoruz. Değil mi? Devam edelim. E, Gazneli Devleti tarihte sürekli Büyük Selçuklu Devleti ile de çatışma halinde arkadaşlar. E, çok ciddi mücadeleler veriyor ancak e, yıkılıştan kurtul- kurtulamıyor. Yani yıkılış sürecine gidiyor. E, tarihte üç tane bizim için muharebe önemli. Lütfen bunlara dikkat edin. Hatta sırasıyla dikkat edin. E, Nesa, Serah ve Dandanakan. E, bu üç mücadelenin sonucunda e, Gazneli Devleti artık yıkılış sürecine gidiyor arkadaşlar. E, aynı zamanda e, Karahanlılar ile de Büyük Selçuklu Devleti'ne karşı Mevraünnehir görüşmeleri yapılsa da e, sonuç yani hüsran, sonuçta yıkılış sürecine gidiyor. E, biz ne demiştik e, ilk slaytımızda? E, imparatorluk özelliği taşıyor. Ama buna rağmen çok uzun ömürlü olmuyor dedik. Sebebi ne arkadaşlar? Geniş bir coğrafyaya hükmediyorsan e, ne olur orada? Birden fazla millet olur. Yani e, e, durum da böyle olunca e, sürekli bir isyan olur. E, devlet de isyanı bastırmaya gücü yetmezse ne olur arkadaşlar? E, bir süre sonra da devlet yıkılır. Yani kaçışı yok. E, Birden fazla birçok etnik kökenden insan bulundurduğu bu yapıya da kozmopolit yapı diyoruz. Buna dikkat edin. E, en sonunda da e, Gazneli hükümdarı Hüsrev Melik'in e, Gurlar tarafından esir edilmesiyle de birlikte artık Gazneli Devleti tarihe gömülüyor arkadaşlar. Ee, gelelim Gazneli Mahmud'un ünvanlarına. Bakın bu bizim için önemli. Ee, bazılarını söyledim. Bazılarını da burada şimdi e, söyleyeceğim. Önce Sultan ünvanı. Ha, gerçi önce inceleyelim değil mi? Önce inceleyelim. Sol tarafta ne görüyoruz arkadaşlar? Bir tane heykel görüyoruz. Buna heykel demeyeceğiz de put diyeceğiz. Bakın ne olmuş? Put kırılmış. Elinde e, ne var? Bir balta var. Baltayla vurmuş. Putu kırmış. Doğru mu? Aynı şekilde mesela burada bir saat zaman dilimi görüyoruz. Zaman dilimi. Ee, burada elinde gaz lambası olan Mahmut Hoca'yı görüyoruz. Gaz lambası Mahmut, Gazneli Mahmut. Gaz lambası Mahmut, Gazneli Mahmut. Bakın Gazneli Mahmut'un kafasında ne var arkadaşlar? Bir tane altın taç var. Demek ki bir hükümdar, değil mi? Bir padişah, bir kağan, bir han. Yani tüm e, beylik sembollerini, ünvanlarını sayıyorum. Ki burada kendisinin e, bir devletin başı olduğunu göstermek için. Şimdi biz ne demiştik? E, kendisine sultan ünvanı veriliyordu ve tarihte sultan ünvanını kullanan ilk kişi demiştik kendisine, değil mi? E, kim veriyordu bunu? Abbasi halifesi veriyordu arkadaşlar sultan ünvanını. Bakın onun dışında mesela Gazneli Mahmut ne olmuş? Etrafı böyle aslan yeleleriyle sarılmış değil mi? Bir aslan tasvir edilmiş. Ee, hemen şöyle toparlayacak olursak ne dedik? Sultan ünvanını tarihte kullanan ilk kişi dedik. Abbasi halifesi veriyordu. Aslan yelesinden bileceğiz arkadaşlar, hatırlayacağız. Alemin aslanı ünvanı veriliyor kendisine. Alemin aslanı. Ee, yine buradaki zaman kavramından zamanın yegane, yeganesi ünvanı da yine veriliyor. Zamanın yeganesi. Ee, Sumnat seferleri sonucunda da ne demiştik? Put kırıcı ünvanı veriliyor. Put kırıcı, tamam mı? Puttan anlayacağız. Put kırıcı. Saatten zaman kavramından zamanı yeganesi. Elindeki gaz lambası ve Mahmut Hoca'nın Gazneli Mahmut. Başındaki altın taçtan sultan ünvanını ilk defa kullanan, yine aslan yelesinden de alemin aslanı ünvanı verilen kişi olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Ee, inşallah anlamışsınızdır. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah anlatabilmişimdir. Ee, bunu da deyip videomuzun sonuna gelelim. Ee, bir sonraki videoda görüşene kadar hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, sevgilerle, sağlıcakla kalın. Tamam mı arkadaşlar?